Bravo, taktik yaptın yani.
Hayatımın kumarını oynadım. Ya sensiz yaşayamayacağım deyip kapımda yatacak. Ben de ona çocukları söyleyeceğim. Sonra da o adi hakareti terbiyesiz oğluna hece hece yedireceğim.
Ya da?
Ya da falan yok. Ya da falan yok. İptal, iptal. Peşimden koşacak, kapımda yatacak. Aldım, kabul ettim ve de öyle oldu. Ya düne kadar sadece hayallerim için diyordum. Yani sırtımı yaslayacak bir dağ buldum. Yılların acısını çıkarmak için diyordum ama dünden sonra artık gurur meselesi oldu Dündar.
Ah Handan, ben sana ne diyeyim bilmiyorum ki.
Ay sen uzaktan uzağa bir şey deme tatlım. Tam zamanda çektin gittin, beni de burada yalnız bıraktın.
Ay aşk olsun ama yapma böyle. Ta ne zamandan gün verdiğim müşteri. En iyi müşterim, ne yapayım? Bir haftacık sadece. Kınası, bekarlığa vedası, düğün makyajı derken hop oradayım. Hem zaten Serap da orada bak. Deli gibi de merak ediyor Dündar'la hikayeni. Yokluğumu hissettirmeyecek sana.
Hı hı. En yakın arkadaşım milletin kınasında vedasında fink atarken ben burada kardeşinle mi idare edeceğim? Ay ayrıca Serap senin kadar güzel makyaj yapamıyor. Ne olacak benim gelin makyajım?
Ay sen daha dün gece yüzük taktın. Bugün gelin makyajının derdine düşüyorsun yani. Gelin olabilecek miyim acaba demiyor da.
Olacağım canım, olacağım. Sen merak etme. Risk aldım ama bence doğru olanı yaptım.
Diyorsun. Aşk acısı çekmek için özel uçağa atlayıp Miami'deki yazlığına partilemeye gidebilecek çapta bir adam kapımda köpek olacak diyorsun yani.
Ha sen de çivi çiviyi söker diyorsun yani.
Bugün ne olduğunu anlatacak mısın? Bak ellerim buz gibi yine. En son böyle olduğunda beni terk etmiştin.
Neden ben? Yani etrafında bir sürü genç ve güzel kadın var. İsimli, kariyerli. En azından şansonları çikolata markası sanmayan bir sürü genç ve güzel kadın. Neden ben? Neden?
Çünkü sensin işte. Bu anı unutma. Eğer bu yüzüğü ait olduğu yere takmama izin verirsen bir daha oradan çıkaramazsın. Yüzüğü tak ya da şu kapıdan arkana bakmadan kaç.
Bunun dönüşü olmayacak.
Tatlım, bak sen kafana takma. Bak ben şuraya yazıyorum. Hayatımız öyle bir değişecek ki. Ben zaten her şeyi çocuklarım için yapıyorum. O yüzden Derya bile sonunda anneciğim iyi ki yapmışsın diyeceksin. Çocuklarım iyi ki diyecek ya.
Peki. Hadi seninkiler iyi ki diyecek. Adamın çocukları ne diyecek Handancığım? Daha annelerinin kırkı çıkmadan babaları gidip gizli saklı evlenince ne diyecek bu çocuklar? Adamın mesela arkandan şey diye atıp tutan oğlu ne diyecek?
Aşk işte, ne yapacaksın? Aşk da tuhaf bir şey değil mi?
İsterse kara sevda olsun, kusura bakma. Evinde kahve içmemiş adamla evleniyorsun Handan. Yani biz ablamla da konuştuk. Bakma o sana kırmamak için bir şey diyemiyor ama... Yani içten içe o da çok böyle inanmıyor bu evlilik olayına falan. Hatta ablam diyor ki... Yani bu adam aslında seni yatağa atmak için uğraşıyormuş. Ama sonra...
Ha, siz bayağı abla kardeş beni Dündar'a yakıştıramıyorsunuz.
Ne?
Anlaşıldı tabii tabii.
Ay yok artık.
Tabii adam zengin, karizmatik. Böyle gözümün içine bakıyor. Öyle 3-5 gün takılmak istemiyor. Üstüne bir de evlenmek istiyor. E tabii bu işte bir iş var. Niye? Çünkü öyle bir adamın Handan'la ne işi olur değil mi?
Ya saçmalama.
Ablana selam söyle tatlım. Ben gelinlik bakmaya gidiyorum.
Ya Handan saçmalama.
Bir açıklaması var hepsinin. Bir açıklaması olmak zorunda.
Birazdan çıkacak bu evden. Hepsini anlatacak. Ne yaptığını anlatacak. Her şeyi açıklayacak. Bu saçmalığı açıklayacak. Yok, yok, yok. Gerçek olamaz. Gerçek olamaz.
Hanımefendi bakın, sizi hatırlıyorum ama lütfen. Şu an içeride
Handan Hanım'ın davetlisiyim.
Nikah mı geldiniz?
Nerede?
Hanımefendi iyi misiniz?
Evet.
Evet.
Hanımefendi, hanımefendi.
Serap.
Geciktim. Kusura bakmayın.
Ne yaptı gördün?
Tamam tatlım tamam konuşacağız. Gel gel.
Ne yaptı gördün mü?
Evet evet. Gel bir buradan çıkalım konuşacağız gel.
Haberi varmış bunun.
Sanırım sana bir açıklama borçluyum.
Açıklama için gelmedim. Ben Handan Hanım'ı tebrik etmek için geldim. Tebrikler. Hedefi 12'den vurmuşsunuz.
Babanı da tebrik edeceksin sanırım.
Yok, hayır etmeyeceğim. Sadece sizi tebrik edeceğim. Bu sizin başarınız. Babam için ne olduğunuysa zaman gösterecek.
Hadi madem buradasın oturup şöyle...
Yok. Benden bu kadar. Baba. Evliliğinizi kabul etmek zorundayım. Ama saygı duymuyorum. Kardeşlerime de hemen müjdeyi ver istersen, olur mu? Geldiklerinde bu kadınla karşılamanı istemiyorum onları.
Benim adım bu kadın değil.
Senin adının ne olduğunu çok iyi biliyorum ben.
Saygı sınırını aşmayalım. Hepimiz biraz nefes alalım. Sonra ailece oturup konuşuruz.
Bu kadın benim ailem değil. Ne yaparsa yapsın.
Babanız ceketini unutmuş. Odasına asalım mı?
Yo ver, ben geçerken bırakırım. Teşekkür ederim. Bu onu nikah masasına oturtur. Ama bizi aile yapmaz. Bunu da yanımda götürüyorum.
Ne demekti o? Ne demek istedi?
Yeni gelin alacağını almış zaten. Gördün mü tek taşını? Nal, nal. Ah! Ya o gerdanlık? Çıt. Boyun kırar vallahi. 5 kilo, 5.
İnsanın gözü başka bir şey görmüyor. O ben evleniyorum heyecanı var ya, o çok acayip bir şey. Başka bir şey görmüyorsun. Yanlış anlama ama acaba birazdan bekleseydik? Hı? Çünkü yani oğlunun söyledikleri böyle bir şey oldu. Yani bir şeyler söyledi, ima etti. Ben anlayamadım da ne demek istediğini. Yani biz acaba acele ederek biraz yanlış mı yaptık?
Doğruyu, yanlışı, oğlumu ve sıradakileri, etraftaki tepkileri ve olacak her şeyi göze almıştık. Öyle değil mi? İlk misafirini evin hanımı karşılasın o zaman.
Ne kadar güzel olmuş burası. Nerede Dündar? Ben bahçeyi düşünmüştüm ama çok güzel çünkü ama.
Füsun Hanım, hoş geldiniz. Üçüncü karşılaşma. İkinciden sonra üçüncüden korkuyorum demiştiniz. Korktuğunuz gibi oldu galiba.
Ne? Nedir bu?
Bu mu? Bu gelinlik. Ha, çok saçma ama sizinki de öyle gibi geldi bana ama. Hatta bir yerden tanıdık bu. Ha, Gülfem Hanım'ın kokteyl reyonundandı galiba, değil mi?
Ha, manyaklık bu, <laughs> manyaklık. Ne oluyor burada?
Anlayamadım ne dediğinizi.
Ah, hırsız.
Efendim?
Ha sen hırsızsın.
Ne dediğinizi anlamıyorum şu an.
Ha ben anlayamadım. Gerçekten biri bana izah edebilir mi? Bu böyle bir kostüm gibi böyle kafasında tuhaf bir şey Melek Hanım. Biri bana izah edebilir mi? Burada nedir bu tiyatronun sebebi?
Füsun Hanım, size kötü bir haberim var. Bu benim yüzüğümü çıkarmayacağım.
Dündar nerede? Dündar nerede? Dündar!
Füsun.
Dündar sen burada olanları görüyorsun, değil mi?
<laughs> Ben gülüyorum artık gerçekten.
Gülüyormuş bana. Bunu duyuyorsun, değil mi?
Füsun biz Handan'la evlendik.
Efendim? Anlamadım.
Ne kadar şaşırdığını biliyorum. Seni anlıyorum. Zerrin'in en yakın arkadaşı olarak emanetine nasıl sahip çıktığını da biliyorum. Ne hissettiğini de farkındayım. Ama en azından bize bir süreliğine izin verirsen ilk önce kendi böyle aile meselelerimizi halledelim. Sonra aile dostumuza sıra gelsin ha.
Siz yabancı değilsiniz. Bu faslı çok uzatmamıza gerek yok herhalde.
Melek,
Buyurun.
Füsun'un arabasına kadar eşlik eder misin?
Füsun Hanım.
Hayallerin gerçek olmuş, tebrikler. Al bak hayalindeki ev, elektrik faturasını düşünmeden cayır cayır bütün ışıklarını yakacağın o ev var ya. Hayrını gör artık senin. O zengin koca senin. Sıkı sıkı tut elinden kocanın. Sakın bırakma. Hakkın o senin. Söke söke aldın sana kocayı. Uğruna çocuklarını sattın da aldın. Gülümse şimdi. Seversin ya sen inadına gülmeyi. En iyi yaptığın şeyi yap, inadına kahkahalarla gül. Sahip olduğun her şeye bak ve gül. Bu senin en mutlu günün, çıkar tadını değsin. Çok büyük fedakarlık yaptın sen bugüne gelmek için. Çocuklarını feda ettin. Değsin. Her bir anına, her saniyesine değsin.